Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Haziran ayı Nissan fiyatları hakkında olacak. Maalesef markalar zamları yaptı. İnanılmaz zamlar var. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. İlk olarak Nissan Micra ile başlayalım. bir sıfır doksan iki beygirlik manuel şanzımanlı vize paketli en ucuz Micra dört yüz elli bin dokuz yüz liraya çıktı. altmış bin liralık bir zam görmüş oldu. Otomatik şanzımanlı vize paketli Micra ise dört yüz seksen sekiz bin dokuz yüz lira. Tekna paketli en dolu Nissan Micra beş yüz yirmi bir bin dört yüz lira. Micra'da genel itibariyle elli altmış otuz bin liralık zamları gördük. Geçelim arkadaşlar Nissan Juke'a bir sıfır yüz on beş beygirlik manuel şanzımanlı tekna paketli en ucuz Nissan Juke beş yüz yirmi dokuz bin üç yüz lira. İnanılmaz yüksek fiyatlarla başlıyor otomatik şanzımanda. Tekna paketli aracımız altı yüz otuz yedi bin yüz lira. Platinum paketli aracımız altı yüz doksan altı bin dokuz yüz lira, elli bin liralık bir zam görüyoruz bu araçta da. Limited Edition serisinde ise yedi yüz altı bin yüz liralık bir fiyat görüyoruz. elli beş bin lirada zam burada var. Platinum Perso yedi yüz on yedi bin sekiz yüz ve Platinum Premium yedi yüz yetmiş üç bin altı yüz liradan satışta. Gerçekten Nissan'da da zamları hissettirmiş. Geçelim yepyeni Nissan Qashqai bir üç yüz elli sekiz beygirlik manuel şanzımanlı tekne paketli aracımız yedi yüz altmış dört bin sekiz yüz liradan satışta. Otomatik şanzımanlı tekneye geçecek olursak sekiz yüz iki bin yüz, Design Pack ise sekiz yüz elli dokuz bin altı yüz lira. Skypack'e geçecek olursak sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz lira, dört çarpı dörtlük aracımız ise Skypack paketiyle dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz lira. Platinum Premium en dolu Nissan Qashqai bir milyon on altı bin liradan satışta. dört çarpı dörtlük çekiş sisteminde Platinum Premium aracımız ise bir milyon elli yedi bin liralık inanılmaz bir fiyatı bulunuyor. Ama arkadaşlar şöyle baktığımızda tabii rakiplerinden daha ucuz birazcık daha Nissan Qashqai'ye geçelim. Nissan X-Trail'a. Nissan X-Trail'de ise yüz elli sekiz beygirlik beş koltuklu benzinli otomatik şanzımanlı Platinum aracımız vardı. Maalesef bu ay yok. Neden yok ama? Yepyeni makyajlı kasası gelecek Nissan X-Trail'in, onun da haberini buradan vermiş olalım. Nissan Navara'ya geçecek olursak Platinum paketli yüz doksan beygirlik dört çarpı dörtlük çek sistemindeki aracımızda zam yok. Tek bunda zam yok. yedi yüz on sekiz bin liradan da yine Nissan Navara aracımız satışta. Gördüğünüz gibi fiyatlarımız bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz? Hepiniz yorum kısmında bekliyorum. Bayi gezilerimize devam edecek. Desteklerinizi bol bol arttırın arkadaşlar. altı bin abone olduk. Kocaman bir aile olmayanında ilerliyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Nissan Haziran ayı fiyatlarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha az ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.